Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz Türkiye ile dünyayı tamamen fethetme oyunumuzun part ikisini oynuyoruz. Oyunu ben anlatayım arkadaşlar. Ya kendine bir tane ülke seçiyorsun, onunla dünyayı fethediyorsun. Ben Türk'üm tabii, yani bir zahmet. Türk'üm. Biliyorsunuz en son bu kadar fethetmiştik. Bizim e, hamsiler nerede? Bizim Trabzonlular hamsi atmıştı Rusya'ya. Bir sürü hamsiler atmıştı. Fethetmiştik Rusya'yı. Şimdi biraz Ukrayna'dan alacağız. Ukrayna konuşuyor.
Çay bardağı yok ki burada.
Allah. Arkadaşlar. Ses geldi. Çok ses geldi. Çok fena ses geldi. Vallahi da billahi. Heh, ben yerime geçeyim. Videoya başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Pardon. Ukrayna konuşuyor. Evet. Zelenski açıklama yaptı. Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'na savaş açıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'na savaş açıyorsunuz. Türkiye konuştu. Evet lan. Bu kadar. On biz kaç milyonuz? Bakın şu aşağıda yazıyor. dört milyon beş yüz yirmi bin. Hemen biraz Ukrayna'yı alalım. Ha tamam. Evet, Ukrayna. Oo. Ukrayna almaya başladı biraz. Dıt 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 dıt. Ukrayna ne ayaksın sen? Ben büyük Ukrayna İmparatorluğu alacağım. Eski topraklarımı geri alacağım. What the way? Türkiye'yi geri püskürtüyorum. Lan ne oluyor? Azerbaycan'ı da alıyorum. Arkadaşlar yine fazla ses geldi. Tamam. Azerbaycan'ı alıyorum. Lan oğlum bunlar bizi geri püskürtüyor. Ukrayna. Evet arkadaşlar, maalesef ben büyük Ukrayna İmparatorluğu alacağım demiştim. Hay senin Ukrayna'da da imparatorluğuna da şuna bakın. Türkiye ama bizim hala uzak bölgelerde. Lan şerefsiz Ankara'ya kadar geldi. Sen bekle lan arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım. Türkiye'yi seçeceğim.
Ve şimdi seni geri püskürtüyoruz. Dı dı dı. Hatta bütün Ukrayna'yı geri alacağım arkadaşlar. Bakın, iyi izleyin. Dı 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 dı. Adam al. Abi. Burayı da aldım. Tamam. Ukrayna bizi neymiş? Geri püskürtüyormuş. Ben Bulgaristan size savaş açacağım. Bak. Arkadaşlar çok özür dilerim, arkadan biraz ses geldi ama siz belki duymamışsınız. Ve Yüzmenistan artık tamamen alacağız. Hayır, ben Yüzmenistan de kes. <laughs> Ben Yüzmenistan.
Lan ne yapıyorsun yerde? Kalksana lan.
Arkadaşlar ses. Arkadaşlar biraz ses geldi. Arkadaşlar biraz ses geldi, özür dilerim, boşver. Ben geri alıyorum burayı. Ben Türkiye böyle mi konuşacağım? Arkadaşlar nereye alalım? Ben Fransız İmparatorluğu geri Napolyon Bonaparte alacağım. Bak alırsın. Sen dur bakayım orada. Sen kim alırsın? Ben Türkiye'yim. Ben topraklarımı geri istiyorum. Geri isteme çünkü vermeyeceğim. Niye? Türkiye bütün her yeri. Hızlı. Fransa'yı fethediyoruz arkadaşlar. Beni ama seni döverim. Kes. Fransa'ya bu kadar yeter. Biraz İngiltere alacağım. Hatta İzlanda'yı alalım. Çok soğuk. Soğukluğundan bıktım artık. Yeter bu kadar. Arkadaşlar şimdi de Grönland'ı fethediyoruz. Grönland'ı fethettik.
Hani oğlum videoda değilsin. Ne sallıyorsun sen de?
Ben bunu